Kontrollü darbe iddiaları, bu on beş Temmuz darbesi sonrası kontrollü darbe iddiaları ortaya atıldı ve e, bu iddialar da çok tartışıldı. Öncelikle neden kontrollü darbe iddia diyorlar? Kimler diyor? E, ve kontrollü darbe olup olmadığına dair sizin yorumunuz nedir?
Yani şimdi tabii e, Türk tarihinde e, olmayan bir şey oldu on beş Temmuz'da nihayetinde. E, iki yüz kırk dokuz insanımız, sivil insanımız, silahsız insanımız hayatını kaybetti. iki binden fazla insanımız yaralandı. Daha ötesi e, büyük güven kaybına sebep olan bir olay bu. E, silahlı kuvvetlerimiz çok bu anlamda her türlü maddi manevi kan kaybetti. Ama burada e, kısaca FETÖ denilen bu örgüt tabii e, kaybetti. Şimdi çok uzun yıllar ki bir kırk kırk beş yıllık bir örgüt adım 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 devleti ele geçirmek üzereyken kaybetti. Şimdi e, bu kadar kan olduktan sonra ortada e, yeniden e, bu topraklarda toparlanması mümkün değil. Dolayısıyla bu olaydan e, bir şekilde e, kurtulması lazım. Bu kontrollü darbe genelde bu örgütün ve onun gerisindeki küresel güçlerin e, pompalamasıyla ortaya çıkan e, bir yaklaşım, bir propaganda, bir psikolojik harekat. Psikolojik harekat. Şimdi e, tabii bu tutmuyor. Fakat içeride e, bir hükümete muhalif, hükümete öfkeli bir grup insanımız o gece olan bir kısım gri alandan dolayı, tam belirgin olmayan durumdan dolayı bu kontrollü darbe esasında zokasını diyeyim, biraz amiyane olacak belki ama yutuyor. Onlar da tabii bütün gerçeği bilmediği için e, haklılık payları var. Yani e, ne var bir bakıyoruz, e, Sayın Cumhurbaşkanı o gece sonrasında diyor ki ben e, darbe kalkışmasını işte eniştemden öğrendim. Ya bu şimdi çok garip bir şey tabii yani. Düşünün, devletin başında olan bir insan, o geceki önemli hedeflerden birisi olan bir insan e, yani eniştesinden öğreniyor. Öğleyin MİT müsteşarının İşte saat ikiden sonra Genelkurmay Başkanı'nın e, bildiği bir şeyi e, Cumhurbaşkanı bilmiyor. Bu tuhaf bir olay. Sonra olay öğreniliyor, e, engellenemiyor. E, bazı tedbirler alınıyor. Görüyoruz ki bunlar yetersiz. Tabii bu bunların sorgulanması gerekir. Yani bir Adil Öksüz'ün e, bırakılma olayı var ki e, yani evlere şenlik. Yani izahı çok zor. Yani bunu ben e, ben kendi kendime izah edemiyorum. Bunlar gri alanlar. Daha da çoğaltabiliriz bu gri alanları. Ama bütün bu gri alanlara rağmen buna kontrollü darbe ki bunların açığa çıkacağını düşünüyorum. Yani çok da uzak bir zaman diliminde değil, çok kısa zaman diliminde bunların, bu gri alanların siyah mı beyaz mı olacağını göreceğiz.
Neden kontrollü darbe diyorlar?
Şimdi ben başında zaten ifade ettim. Yani kontrollü darbeden şuraya götürecekler. Yani işte biliniyordu. Birilerini tahrik ettiler. İşte onları zorladılar. Ondan sonra da buna sebebiyet verdiler. Dolayısıyla suçlu onu yapanlar. Dolayısıyla biz suçlu değiliz. Veyahut da FETÖ hareketi suçlu değil. Bu ilk basamağı tabii. Şimdi mesela yurt dışında yavaş yavaş şunu da seslendirmeye başladılar. Efendim esasında biz e, bu darbede zaten Fethullah Gülen kabul etmiyor. Yani hiçbir şekilde bizim alakamız yok diyor. Yani bizle ilgisi yok diyor. E, bunun ötesine geçmeye başladılar. E, bizim aldığımız e, çeşitli bilgiler e, çerçevesinde söyleyeyim. Ya bu darbeyi esasında Atatürkçüler, virgül, milliyetçiler, virgül, ulusalcılar bunlar yaptılar. Bizim, bizim bize yakın olan insanlardan da katılmış olabilir yani bilmeden. E bunların amacı da zaten e, bizi tasfiye etmekti. Bunu yapıp bizi tasfiye ettiler, bizim yerimize geçiyorlar. Hatta onlar zamanı gelince e, Erdoğan'a darbe yapacaklara kadar işi götürmüşler. Şu anda bu bize absürt gelebilir ama bu e, işlene işlene, işlene işlene, işlene işlene nereye geleceğini biz düşünemiyoruz. İşte e, size de geliyordur. Bol miktarda çok güzel hazırlanmış, algıya dayalı e, videolar hazırlıyorlar, gönderiyorlar, insanlar paylaşıyor. Mesela en son meclisin içeriden bombalandığını, oranın uçakla bombalanamayacağını gösteren videolar göndermiş. Yani bu işi bilmeyen birisinin inanabileceği bir e, video. Yani biz gözümüzle gördüğümüzü bakın. Bizim gözümüzle gördüğümüz. Pilotun, orayı bombalayan pilotun e, Kendisinin efendim ikrar ettiğini, yani evet ben oraya bomba attım dediğini, hatta pilotun efendim e, merkezle Akıncılar üssüyle konuşmaları zaten basına da düştü. Açık konuşmaları varken bunu bile ters yüz edip yani içeriden bombalamaya götürdüler diyecek kadar bir algı operasyonunun içerisindeler. Bunun şu anda başarılı olma şansı yok. Ama e, ileride hangi algıları yaratacaklar, hangi olaylarla karşılaşacağız, e, nereye doğru evrileceğiz e, bilmiyoruz tabii yani.